Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere köpekler neden ezanda uluyor sorusunu cevaplayacağım. Video geçmeden önce lütfen kanala abone olun. Köpeklerin ezan sırasında ulumasının birkaç farklı nedeni olabilir. Köpekler, insanlardan daha gelişmiş işitme yeteneklerine sahiptir. Ezanın yükselen frekansları veya sesin yoğunluğu, bazı köpeklerde rahatsızlık veya hassasiyete neden olabilir. Bu da onları ulumaya teşvik edebilir. Köpekler, diğer köpeklerin ulumasını duyduklarında veya bazı doğal seslere yanıt olarak kendileri de uluma eğiliminde olabilirler. Ezan sesi bazı köpeklerde bu refleksif tepkiyi tetikleyebilir. Köpekler, sosyal hayvanlardır ve iletişimlerini farklı yollarla ifade ederler. Uluma, köpekler arasında iletişim kurmanın bir yolu olabilir. Bazı köpekler, ezan sesini duyduklarında yanıt olarak ulurken, aslında diğer köpeklere veya insanlara bir mesaj iletmeye çalışıyor olabilirler. Ezan sesi bazı köpeklerde stres veya kaygıya neden olabilir. Yabancı bir ses veya alışılmadık bir durum olarak algılandığında, köpekler bunu bir tehdit olarak algılayabilir ve tepki olarak uluma eğiliminde olabilirler. Daha fazla video için abone olabilirsiniz.